Merhabalar değerli dostlar, hepinize selamun aleyküm diyoruz. Yeni gelişmeler ve haberlerle karşınızdayız değerli dostlar. Videomuza başlamadan önce hemen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın değerli dostlar. Daha iyi bir açı yakalamak için gölgeyi bırakıp güneşe çıktık. O yüzden sözü fazla uzatmadan Amerika'da göçmenlikle ilgili yeni duyurular, yeni bilgiler, yeni gelişmeler, federal mahkeme, Joe Biden, Cumhuriyetçiler vesaire bunlar ne diyor? İnsan hakları aktivistleri ne diyor? Bunlarla ilgili yeni gelişmeleri aktarıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Başta zaten belirttim, kanala abone olmayı unutmayın. Yalnız parantez içinde şunu belirtmekte yarar görüyorum. Biliyorsunuz ki Türkiye'de bir videomuz <laughs> gündem oldu. Bütün Türkiye'de nereye açsam kendimi görüyordum. Yapacak bir şey yok, olsun. İnsanlar gerçekten ironinin, mizahın, hicvin ne olduğunu bilmiyorlar. Ben hala aynı fikirdeyim ama şunu söylüyorum, yani orada aslında seçmenlere, hükümete bu zamlar karşısında ağır bir eleştiri vardı. Ama sanki ben bunlar olsun diye özellikle yapmışım gibi bir algı çıkarttım. Maalesef bunu da muhalif kanallar yaptı. Olsun, yapacak bir şey yok. Biz de dedik ki reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bizim maksadımız, amacımız bellidir. Bizi bilen biliyor, gerisi benim umurumda değil arkadaşlar. Bu arada arkamda şöyle bir tarihi bir yapıt var. Burası bir kilisedir. Bazı arkadaşlar işte hani ilgisini çekebilir şu kilise. Eğer ilginizi çekiyorsa hani kültürel yapı olarak söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu kilisenin videosu var zaten benim YouTube kanalımda. Hani Amerika'da kiliseyi gezdim diye. Kilisenin içini, etrafını, mimarisini detaylı çektim. Ayrı bir videom var. O videoyu da izleyebilirsiniz değerli dostlar. Bilginiz olsun. Hani manzara eğer hoşunuza gittiyse buranın detaylı videosu var. Öncelikle bunu söyleyelim ve başlayalım değerli dostlar. Bakalım Amerika'da neler oluyor. Şimdi sözü fazla uzatmadan değerli dostlarım. <clears throat> Amerika biliyorsunuz son zamanlarda yeni bir göçmenlik yasaları çıkarttı, sistemi çıkarttı. Bunlarla birlikte işte insanlar CBP-1 uygulaması dediğimiz bir uygulama üzerinden randevulu bir şekilde gelmeleri lazım sınıra. Ya da özel parol dediğimiz özel bir izinler olması gerekiyor. Ya da geldikleri ikinci ülke üzerinden iltica edip oradan ilticadan red alıp o şekilde gelmeleri lazım. Ki bu şu anda Kanada'ya geçmek isteyen göçmenler için de geçerli. Kanada diyor ki Amerika diyor önce iltica başvurusu yapıp red alman lazım. Sonra bana gelmen lazım. Amerika'da diyor ki sen diyor ikinci, üçüncü ülke hangisi ise üzerinden geldiğin ülke hangisi ise ona iltica edip red alıp o şekilde gelmen lazım. İşte böyle bir yeni bir yasa vardı. Kısaca bu bilgiyi vereyim size. Peşinden bu aksaklıklara sebep oldu. 11 Mayıs'ta biliyorsunuz yürürlüğe girdi ve geçerlilik tarihi de 2025 11 Mayıs. 2025'te, 24 değil 25. Aynen 2 yıl geçerli vardı 11 Mayıs'ın.
Geçerlilik tarihi de buydu. Bu süre zarfında insanlar sıkıntı yaşamaya başladı. Çünkü adamlar diyor Meksika'ya iltica yapacağız. Hukuki bir süreç yok orada. Red, yani ya kabul edilirse ya da ne zaman reddedilecek? CBP One uygulamasına randevu alalım diyor insanlar. Uygulama kendi ülkelerinde çalışmıyor. Bir tek Meksika'nın güney taraflarında çalışıyor. O da randevu alamıyorsun doğru düzgün. Yani bu ciddi bir yıpranmaya sebep oldu. Ya da insanlar orada rüşvet yediriyorlar oradaki memurlara. O şekilde randevu alabildiler. Bunlar skandallara sebep oldular. Fakat şöyle bir gerçek daha vardı arkadaşlar. İlk etapta Orta Doğu'dan gelen insanlara, işte Rusya olsun, Türkiye olsun vesaire, Azerbaycan olsun, bu tür ülkelerden gelen insanlar ilk etapta onlar da bu kısıtlamaya tabi olmuşlardı CBP One uygulamasına. Fakat belli bir süre sonra CBP One işte Orta Doğu ülkelerinden gelen insanlara karşı esnetildi. Yani CBP One randevusu olsa da olmasa da alıyorlardı. Sınırda ilticalarını kabul ediyorlardı. Göçmenliği kabul ediyorlardı. Yani geri çevirme yapmıyorlardı. Diğer İspanyolların geldiği ülkeler gibi işte Nikaragua, El Salvador, Guatemala, Venezuela, işte Haiti gibi ülkelerden gelen insanları çeviriyorlardı. Kesinlikle randevun yoksa almıyorlardı. Çünkü diyor ki ben diyor senin ülkene diyor göçmenlik ofisleri açtım diyor. Oradan da başvuru yapabiliyorsun. Onu yapmıyorsan diyor bu randevuyla diyor gel bana. Bunlar yoksa ben almam diyordu ama Orta Doğu'dan gelenleri geri çevirmiyordu arkadaşlar. Çünkü uygulama Orta Doğu ülkelerinde çalışmıyor. Bir tek Meksika'da çalışıyor. O da internet problemli. Almaya çalışsan alamıyorsun. O yüzden böyle bir esnetilme gelmişti. Zaten bu skandallarla birlikte yavaş yavaş Amerika'da sınırdan insanların iltica ettiği kapılarda esnetmeler başlatıldı. Mesela Texas tarafında 2 tane, 3 tane kapı zaten açıktı. Hatta 1-2 hafta önce de Laredo diye bir kapı vardı. O kapıda da mesela bu CBP One uygulama randevu zorunlu kaldırıldı. Yani ben inanıyordum zaten bunun iyi işlemeyeceğine, bir noktadan sonra kaldıracağını ya da dedim iyi bir zemine oturacak. Yani benim kanaatim iki yöndeydi ama bu şekil gitmeyeceği kesinlikle belliydi. Çünkü insanlar ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Ta ki geldi geldi yumurta, bizim Anadolu tabiriyle yumurta bilmem nereye dayandı diye. Oraya dayandı. Ondan sonra uluslararası af örgütleri açıklamalar yaptılar. Bu haksızlıktır, insan onuruna aykırı bir davranıştır. Ondan sonra insanların normal dünyada en sahip olduğu en temel haklardan birisi iltica hakkıdır mesela. Bir insan anadan doğma herkes buna hak sahibidir. Yani bu arada kendinizi bile küçük ya da aşağılanmış ya da şu şekil bu şekil görmeyin. Bu sizin uluslararası bir hakkınızdır arkadaşlar. Ve yine insan hakları dernekleri vardı. İşte çeşitli dernekler vardı. İsimlerini hatırlamıyorum. Dernek avukatları açıklama yaptılar. Dernek sözcüleri açıklama yaptılar. Bu insan onuruna aykırıdır. Oradaki insanların Sınırda iltica, başka bir ülkeye iltica hakkına kısıtlamadır. Amerikan hukukuna aykırıdır. İnsanlar orada sıkıntılar yaşıyorlar, rezillikler yaşıyorlar vesaire. Yani hepsi tepki gösterdi. Bu tepki gösterenlerin içerisinde ilginç olan mesela dernekler de vardı. Asıl ilginç olan dernek, bu derneklerin olması değil, bu derneklerle birlikte buna itiraz edenler. Yani nasıl diyeceksiniz? Mesela örnek Haiti Köprüsü diye bir dernek vardı. Bir de Nikaragua mensubu insanlar vardı. Oranın milletlerinde, oraya bağlı, o ülkeye bağlı insanlar vardı. Onların beraber toplu olarak gidip Biden'ı mahkemeye verdiler. Federal mahkemeye verdiler. Bu federal mahkemeye giderken ilginç olan kısım şurası. Onlar içerisinde bir grup Ruslar da vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz yani Rusya ile biraz alakasız yani diğer ülkeler. Ama insanlar söz konusu burada göçmen, özellikle göçmen dostu, göçmen taraftarı, göçmen hakları savunucusu topluluklar olduğu zaman ülkeleri ya da milletleri gözetmiyorlar, ayırt etmiyorlar. Yaklaşık 10'ar kişilik grup olarak gidip Biden'ı mahkemeye verdiler, Joe Biden'ı. Yapmış olduğun bu hukuksuzluktur diye. Dedik ya, sebebini söyledik az önce. Uygulama çalışmıyor, başka yerde başvuru zorunlu getiriyor, şu bu falan. İnsanların anadan doğma sahip olduğu haklara engel koyuyorsunuz diye. Bu dava sürüklendi, sürüklendi ta kime kadar gitti? Kaliforniya'da federal bir yargıça kadar gitti. Ve federal yargıç şu kararı verdi. Birçok kişinin merakla bekledi. Bu arada çan çalıyor. Şu kararı verdi arkadaşlar. Federal yargıç Biden'ın bu uygulamış olduğu yeni paketle birlikte ortaya koymuş oldukları CBP-1 uygulaması, yani mobil uygulama üzerinden alınan randevuyu hukuksuz buldu ve bunu durdurma kararı aldı arkadaşlar. Çok ilginç. Hukuksuz buldu ve durdurma kararı aldı. Ve federal mahkeme bu kararı, federal yargıçlar, federal diyorum, üst artık zirvedir, zirve mahkemelerdir onu da söyleyeyim, zirve yargıçlar. Bu kararı verdikten sonra kardeşim kimse bu karara itiraz edemez. Şu şekilde itiraz edemez. Eğer itiraz edecekleri bir şey yoksa, yani mesela adam itiraz getirdi diyelim, tamam mı? Bu arada biliyorsunuz ki Türkiye'de mesela yine hakkınızda bir dava açıldığı zaman ya da bir mahkeme çıktığınız zaman o mahkemeden sonra size bir temyiz süresi veriyor da 2 hafta, 15 gün, 14 gün bu süreyi veriyor size. O süre zarfına diyor itiraz edebilirsin. Bu genelde dünyanın birçok ülkesinde sistem bu şekilde işler. Bir mahkemeden sonra ya da bir hüküm açıklandıktan sonra o hükme itiraz hakkı 1-2 hafta sürüyor. Bu süreyi verdi federal mahkeme Biden ekibine. Hani itirazınızı yapın. Neden böyle? Açıklamanızı yapın. Bakalım yani sizin ortaya koyacağınız gerekçeler kabul edilecek mi, edilmeyecek mi? Doğru mu, değil mi? Makbul mu, geçerli mi, değil mi? Onlar için bu süreyi tanımladı.
Yani evet, bu CBP One uygulaması durdurulması kararını verdi ama şu anda yürürlükte değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu artık yapılacak itirazların sonucu belirleyecek. Atıyorum itiraz da yapıldı diyelim. İtiraz da haklı bulunmadı. Haklı gerekçeler çıkmadı ortaya. Bu sefer hayır bu itiraz kabul edilmedi, uygulanacak dediği an olay bitmiştir zaten. Artık kim gelse federal mahkeme karar verecek. Yani burada hukuk Biden'ın üstünde arkadaşlar. Buradaki mahkemenin verdiği karar Biden'ın, Trump'ın hepsinin üstünde. Bir mahkeme burada bir yerde bir karar verdiyse öbür adam o hüküm çıktıysa itiraz da edildi diyelim. İtiraz da sonuç vermedi. Bıçak gibi keser. Kimse itiraz edemez buna. Şimdi iş federal mahkemeye gidince federal mahkeme böyle bir hüküm verdi. Bu arada en çok Amerika'da konuşulan bu göçmenlikle ilgili konuşulan konulardan en çok absürt görülen konulardan bir tanesi de şu. Biliyorsunuz ki arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman o buraya diyormuşum. O Amerika'nın güney tarafına gelip orada hani randevuyla giriş yapmanız gerekiyor ya. O randevuyla giriş yapmak için kayıt işlemi sırasında canlı fotoğraf istiyor. Yani böyle hani kamera uygulaması var ya, açıyorsun şöyle oradan fotoğrafını çekiyor. Yüz tanıma sistemi var. Bu yüz tanıma sisteminde siyahiler veya Amerika'nın istemediği farklı milletlerden olan ten renginde olan insanların randevuları kabul oranı düşürüyormuş. Tamam mı? Bu da ciddi bir skandala sebep oldu. Hatta bu uygulamayı sen kullanırken başka bir uygulama daha ekstra yükleme zorunlu getiriyor. Mesela bir uygulama yüklüyorsun, bazen telefona açmaya çalışıyorsun. Diyor ki bu uygulama açmak için diyor. <coughs> Ay, elhamdülillah ale kulli hal, özür dilerim. Bu uygulamayı diyor açmak için diyor şu uygulamayı da diyor yüklemeniz lazım diyor. Bu uygulamanın açılması ancak bu uygulamayla birlikte çalışır. Yani sınıra gelip CBP One uygulamasında bu kayıt işlemlerini tamamlamak için çeşitli uygulamaları da zorunlu hale getiriyor. Bu uygulamaların da özelliği şu, insanların konumunu tespit ediyor. Yani bu da yasalara aykırı olduğu yönünde bu insan hakları savunucular olsun, avukatlar olsun bu yönde görüş verdiler mahkemeye, şikayette bulundular. Çünkü sen insanların özel şeylerini niye ifşa ediyorsun? Niye takip ediyorsun o adamı? O adam nerede, nereye? Sana ne diyor mesela? Anladın mı? Yani çünkü hadi Amerika'da olsa zaten denetimli serbestlikte belli şey veriyorsunuz. Aplikasyonlar yüklüyorlar belli cihazlara, onunla takip ediyorsun. Ama diyor senin sınırına gelen bir adama niye diyor bunu zorunlu hale getiriyorsun? Adam girmemiş diyor Amerika'ya. Yani konumlarınızı tespit eden çeşitli uygulamalar da zorunlu hale getiriyordu. Bunu da uygun bulmadılar. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Yani şu anki en güncel bilgi şu arkadaşlar, öyle söyleyeyim özetle. Federal mahkeme Biden'ın bu çıkartmış olduğu CBP One uygulaması üzerinde randevunun hukuka aykırı olduğu hükmünü verdi. İtiraz hakkı süresi verdi. Eğer itiraz sürecinde de cevap vermezlerse yürürlüğe girecek görünen o arkadaşlar. Yani uygun randevu sistemi kaldırılacak. Yani büyük ihtimalle kaldırılacağını sanmıyorum. Ama ciddi esnetilmeler yapılır. Çünkü niye? Bu randevu kaldırıldığını gören İnsanlar, insan toplulukları yoğun bir şekilde gelmeye başlar. Bu da yine göçte patlamaya sebep olur. Yani aslında Biden ekibi ne kadar da şey yaptık desek de işte hani bu uygulamalarla birlikte devamlı düşürdük diye açıklamalar yapıyorlar falan. Ama Cumhuriyetçiler hep buna itiraz ediyor Biden'a. Abi sen diyor yalan söylüyorsun diyor. Sadece diyor insanları kandırmak için, buraya diyor geçişi yine devam ettirmek için diyor sen diyor bu uygulamayı kılıf yaptın diyor. Ama diyor geçişler devam ediyor. Bunu Louisiana temsilcileri söyledi, Cumhuriyetçilerin temsilcileri. O yönde Biden'a böyle bir eleştiri getirdiler. Yani Biden da garibim, o da ortada kalmış yani. Biri oradan vuruyor, biri buradan vuruyor. Göçmen dostu olanlar diyor sen diyor niye bu uygulamayı getirdin kardeşim diyor, insanlar diyor randevu alamıyor, kaldır bu uygulamayı. Göçmen karşıtı olanlar diyor ki sen diyor numaradan diyor bunun insanları diyor Amerika'ya almak için diyor bu randevu numarasını çıkartın diyor. Halbuki diyor zaten her türlü alıyorsun diyor. Randevuyla alakası yok, sen diyor yalan söylüyorsun falan falan. Yani Biden da biraz şey olmuş hani gelinle kaynana, hanım ile kaynana arasında mı? Yok, hanım ile anne arasında. Aynen doğru tabiri bu. Hanım ile anne arasında kalmış. Ana ayrı <laughs> diyor, hanım ayrı diyor. Adam ne yapsın şimdi? Yani onu da suçlamamak lazım ama yani şu gerçeği de bir kenara atamayız arkadaşlar. Evet Trump'ı suçluyoruz. Trump şudur diyoruz. Göçmen avcısı şu bu diyoruz ama Trump diyor ki kardeşim diyor ben diyor Amerika'da diyor başıboş adam istemiyorum. Bu adamlara diyor statü verelim diyor. Bu adamların diyor bir kartı olsun, bir şey olsun diyor. Bu adamlar niye boş boş geziyor diyor Amerika'da. Yani Trump herkesi bir statü sahibi yapmak için cebelleşiyor. Bunun için ilmek ilmek dokuyor. İnsanların şeceresine, her şeyine iniyor. En ince incik boncuğuna. Bu da ne demek oluyor? Gelince diyor bu adamları diyor içeri almayalım, sınırda tutalım. İncik boncuğuna bakalım diyor, uygun olanları alalım. Diğerlerini diyor deport edelim, gönderelim diyor. Ha Biden kısmen haklı olsa bile, bak kısmen %50 haklı olsa güzel bir şeydir. Adam böyle Amerika içine girdiği zaman bir statü sahibi olarak girmiş olacak. Sınırda işte iltica kampları, göçmenlik kamplarında çıktığında. Ama kötü olan da şudur mesela, negatif olan. Ya iltica her insanın uluslararası bir hakkıdır yani. Sen bu adamı geri niye gönderiyorsun ülkesine? Adam vardır, belge bilgisi yoktur. Sözlü beyanını esas alman lazım bu sefer. Bu sefer ne oluyor? Adamı deport ediyorsun. İnsanları mağdur ediyorsun. İnsanların iltica haklarını, göç haklarını elinden almış oluyorsun. Bu da Amerika yasalarına aykırıdır. Çünkü bütün dünyadaki ülkelerin bağlı bulunduğu kurallar vardır. Hukuk sistemi vardır. Amerika'da bunlara bağlıdır. Bunlara imza atmış ve yükümlülüklerini yerine getirmek için mecbur o adamı kabul etmek zorunda kalıyor. O adama bu hakkı vermek zorunda. Bugün dünyanın en uçuk ülkesine bile gitseniz bu hakkınızı size vermek zorunda değerli dostlar. Ya da o ülkenin vatandaşı sizin ülkenize gelse.
Bu şekil yasalar işliyor. Son durum budur arkadaşlar. Aktarabileceklerimiz. Bakalım yeni bir gelişme, yeni bir duyuru olursa tabii ki bunu size söylemeye gayret göstereceğiz. Şu anda yeni gelişmeler bunlardır. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Zaman en kıymetli şeydir. En kıymetli şeyi benimle birlikte harcadığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Bu arada Amerika'ya gelmiş olan, ilticasını başlatmak isteyen, çalışma izni çıkartmak isteyen arkadaşlar ise vereceğim açıklama kısmındaki Telegram kanalımıza katılıp danışmanlığımızdan da bu konuda destek olabilir. Çok uygun, çok cüzi ücretlere resmi bir işten bahsediyorum, onu söyleyeyim. Devamlı yani böyle kaçak göçek şeyleri bana sormayın arkadaşlar. Buraya gelmiş, ilticasını başlatıp çalışma izni çıkartmak isteyen arkadaşlara destek olması açısından kendi ofisimizi açtık. Bu ofiste de arkadaşlarımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Bayağı da bir talep oldu, çok şükür iyi gidiyor. Siz de isterseniz size bu hususta yardımcı olmaya gayret göstereceğiz değerli dostlar. Son aktaracaklarımız bunlardır. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.